Fenerbahçe'nin masumiyet karinesini kim ve ne şekilde, hangi zeminde savunacaktır? Bunun için Ayetullah Bey'i, Zeki Rıza Sporel ya da Şükrü Saracoğlu'nu mu beklememiz lazım? Bizler burada ne güne duruyoruz? Çünkü konu artık sportif değildir. Konu Fenerbahçe'nin kurumsal itibarı, toplumsal teslimiyeti ve tarihsel sorumluluğudur. Fenerbahçe bu ülkede milyonlarca çocuğu ve genci temsil eder. Tarihiyle, kültürüyle, etik değerleriyle bir duruşu simgeler. Yazılı olmayan ama herkesin bildiği bir değerler bütününü taşır. O nedenle masumiyet karinesi bir kişinin değil, Fenerbahçe'nin tüm değerlerinin savunması, savunulması meselesidir. Ve bu savunma eksik, gecikmiş ya da yanlış bir zeminde yapılırsa Fenerbahçe'nin tüm değerleri zan altında kalır. Şimdi kendimize bu soruyu sormalıyız. Fenerbahçe bu ülkede neyi temsil ediyor? Tarihsel şuuru yani bilinci, milli kültürü yani Kuvayi Milliye ruhunu, etik ve ahlaki değerleri. Bunlar Fenerbahçe'nin manevi değerleridir. Maddi değerlerine baktığımızda ise binlerce sporcusu var mı? Var. Üniversitesi, okulları var mı? Var. yedi sekiz yaş altında yirmi yedi sekiz yaşından yirmi yaş altı milyonlarca genç ve çocuk taraftarı var mı? Var. Milli sporcuları var mı? Var. Olimpiyatlara, hatta çok önceden cephelere sporcu gönderen bir yapısı var mı? Var. Bunların hangisi yok sayılabilir? Dolayısıyla bu değerleri temsil eden Fenerbahçe Başkanlığı yalnızca maddi bir makam değildir. Bu gerçeği görmezden gelen hiçbir yaklaşım kabul edilemez. İşte bu nedenle Fenerbahçe başkanları toplumun her kesiminden, her kesimi tarafından rol model olarak görülür. Ve bu yüzden hatıra olsun diye imza verirler. Ancak adliyelerde ve karakollarda imza vererek anılmak Fenerbahçe adına kabul edilemez. Burada sorulması gereken soru şudur. Sayın Başkan şu an holding başkanı olarak mı anılmaktadır yoksa Fenerbahçe başkanı olarak mı? Bu, bu fark son derece kritiktir. Çünkü bu süreçte isnat edilen suçlamalardan bağımsız olarak Fenerbahçe'nin itibarı zarar görmektedir. Kulübün en zayıf düştüğü yer tam olarak ne yapayım paşa?
Sait abi toplayalım. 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 Toplayalım süre.
Toplayalım. Bitti zaten, yani bir iki de bir dakikada biter. Çünkü bu süreçte isnat edilen suçlamalardan bağımsız olarak Fenerbahçe'nin itirazı zarar görmektedir. İşte kulübün en zayıf düştüğü yer tam da burasıdır. Bu durumda Fenerbahçe'nin tüm değerleri zan altında, değerlerini zan altında bırakır ve bu zan doğrudan kulübün üzerine yapışır. Kısaca söylemek gerekirse Fenerbahçe bu sürecin dışında tutulmalıydı. O nedenle Sayın Başkan'ı istifaya, Başkanın istifasını e, istedim. Başkanın istifa ederek kulübün bu tartışmaların dışına çıkması daha doğru olurdu.
Fenerbahçe Başkanı gerektiğinde koltuğunu feda edebilen kişidir. Gerçek liderlik de budur. Son cümlede takımı bahane edip Fenerbahçe'yi bu sürecin dahil etmeye çalışanlara bütün sevgim ve samimiyetimle söylüyorum ki onların da ahtı kalmasın. Öyle ki bu camia güvenini kaybederse ve bu değerler zarar görürse hiçbir kupa bunun telafisi olamaz. Kaldı ki Fenerbahçe yüz takım daha kurar. Ancak yüz bin kişi bir araya gelsek bir Fenerbahçe'yi kuramayız. Kursak da bugünkü Fenerbahçe'yi asla bulamayız.